Ay Yiğit Ali kayboldu. Yiğit Ali'yi gören var mı arkadaşlar? Yiğit Ali neredesin? Yiğit. Yiğit Ali yok ya. Yokmuş Yiğit Ali. Aa, buldum seni. Havuzun içindeymişsin. Geldi geldi geldi. C. Acaba bu havuzun içinde ne varmış? Ne varmış? Ne varmış? <laughs> Minik bir fare varmış. Acaba Yiğit Ali neredeymiş? Nerede benim oğlum?
Ya.
Ya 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 ya. C. Yiğit. Buldum seni. Buldum. Buldum buldum buldum. <laughs> Bir, iki, üç. Açtım. <laughs> Ay. Ay Yiğit Ali kayboldu. Ay Yiğit Ali'nin çantasını da çalıyorlar. Neredeymiş bu çanta? Ver bu çantayı. Yiğido. Aa, Yiğido nerede acaba? Aa, bir kurbağa mı var bunun altında yoksa? C. Yiğido neredesin? Acaba bunun içinde bir kurbağa olabilir mi ya? C. Ay minik Yiğit varmış burada, minik Yiğit varmış. Kıtı kıtı kıtı. C. Ben sessiz oldum gittim, numarası yaptım sana. Şaşkın. Yiğit Ali, Yiğit Ali neredesin? Yok arkadaşlar.
Atta, atta.
Altta mı? Ne? Hangi altta?
Atta.
Havuzun içinde mi?
Kardeşler.
C buldum. Ne yapıyorsun aşkım?
Aa, Yiğit Ali yine kayboldu. Üzülüyorum ya. Oğlum nerede benim? Yiğit neredesin? C C E dikkat et. Aa, benim oğluşum nerede? Oğlumu gören var mı? Arkadaşlar oğlum nerede? Aa, odada yok Yiğit neredeymiş? Ay burada bir şey var. Neymiş bu? Bu neymiş bu? C E. Bu Yiğit Ali'ymiş. Paşam ne yapıyorsun sen? Aa, acaba Yiğit Ali neredeymiş? Kurbağa mı varmış ya? Bunun içinde kurbağa mı varmış yoksa? Aa, Yiğit Ali varmış. Havuz ayaklandı. Havuz gidiyor. Havuz kardeş nereye gidiyorsun? Zü kardeş, havuz nerede? Aa, Yiğit Ali Zü kardeş nerede? Allah, ayağına dikkat et, acıtma. Aa, Yiğit Ali yine kayboldu ya. Nerede ki bu çocuk? Aa, havuz yürüyor. Havuzun içinde ne var acaba?